1994 Doğan Selex.
Aracım 96 XE'yi klimalı.
2004 model Honda Accord.
Aracımız Nissan Primera.
Şahin 92 model.
Abi aracım 2013 model Astra J.
Araba 2016 model Icon full paketi hata.
Aracımız Hyundai Accent yumurta diye geçiyor. Araç 99 model Opel Astra.
Abi 1994 Doğan Selex. Değişen yok aracımda. Komple yeni fırın boya yapıldı. Motoru yeni. 250 milyar istiyoruz. Pazarlık mevcut. Herhangi bir sıkıntısı yoktur aracın.
250 bin fiyat istiyoruz. Numaramız şurada. Var mı başka kayda değer önemli bir bilgi?
Başka herhangi bir şey yok yani. Komple boya yaptırdık, yeni boya yaptırdık. Jant lastik sıfır.
Bu fiyat...
Vize 1,5 sene yakın vize var. Tüp tankının 5-6 yılı var. Yani aracı alan arkadaş sadece gazını benzini koyup binecek.
Aracım 96 XE'yi klimalı, kazasız değişensiz, çalışmayan hiçbir aksamı yoktur. Koltuklarında yırtık deforme yoktur, dosta yarar, lastiklerim yeni. Kaputunda küçük bir güneş yanığı mevcuttur. Sunrooflu aracım, ekstraları vardır. Aracım dosta yarar.
Lastikleri yeni mi abi?
Lastikleri yeni. Sıfır değil ama %75-80 var.
İçeri çekmem müsaade.
Koltuklarımda tabii ki, tabii ki. Koltuklarımda yırtık deforme yoktur. Aracım ekstra olarak sunroofludur.
Bu güzel araç için bir fiyat bir de iletişim numarası alalım abi.
Fiyatım 370 diyorum. Artı pazarlığım olur. İletişim numarası 544 213 34 28. Abdullah Konya.
Teşekkür ederim Abdullah abi.
Rica ederim kardeşim.
Aracımız 2004 model Honda Accord. 2.4 375 binde. 25 bin lira hasar kaydı var. Bir parça değişen var.
Boya durumu.
Boya var abi.
Araçta boya var.
Var abi. Tavan harici boyalı.
Sunroofumuz var.
Sunroofumuz var abi. Şanzımanımız yeni. Motor mekanik güzel. Sorunsuz.
Şurada ufak bir
Boya çatlakları var abi.
çatlaklar.
Sorun olmaz.
Bu araç için fiyat bir de numara alalım abi.
Park halindeyken çarpıldı. Fiyatımız 530 bin lira. Numaramız da 0553 385 18 0.
Aracımız Nissan Primera. Değişensiz 2000 model 1.6 Comfort.
Aracımda orijinal sol ön kapı, arka kapı ve tavan boyasız. Geri kalan temizlik boyası var. Arabanın her şeyi aktif. Kliması çalışır durumda. Çalışmayan herhangi bir aksam yok.
Kilometre 250 mi abi?
Kilometresi 251 binde.
İçerisi herhalde şey değil abi, biraz kalabilir.
Sol iki kapı ve tavan hariç komple boyalı.
Araca rakam ne istiyoruz abi?
Araca 360 istiyoruz.
360 bin lira.
Evet.
Numaranız bilgi kartında var zaten.
Evet.
Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim.
Şahin 92 model. 3 parça değişenli. Vizem 0. <coughs> Jant lastiğim 0. Fiyatı düşürdüm 155 bin lira. Pazarlıksız.
Kaçtan kaça düştünüz abi?
170 bin liradan 155 bin liraya düşürdüm abi.
Numaranız burada.
Evet abi. Çoğu yeri boyasız. Kondisyon olarak düzgün bir araç.
Aracın içi müsait mi? Şöyle bir ön düzenekleri çeksin.
Müsait abi.
Var mı ilave etmek istediğiniz bir şey abi?
Teşekkür ederim abi.
Hayırlı pazarlar.
İyi sağ olun abi.
Abi aracım 2013 model Astra J 1.3 CDTI motor. Sport paket, en tutulan motoru paketi. Aracımda değişen parça yok. Sadece sol 4 parça boyalı. Kaput, tavan, bagaj orijinal ve sağ taraf orijinal. Motorunda yürüyeninde sorun yok. 188 binde ağır bakımları yapılmış. Tramer kaydı 5000 TL 3 parça şeklinde.
Hasar kaydımız var mı?
3 parçada 5000 TL.
Üç parça.
Ufak rakamlar, 4 parça boya var. Dizel motor 5 ileri.
Bu araç için abi bir fiyat bir de numara alacağım.
Abi aracım 600 TL istiyorum. Pazarlık payım mevcut. Telefon numarası 0506 361 45 54. Arayana yardımcı olurum.
Araba 2016 model Icon full paketi, hatasız, tekel, 97.500'de bakımları yapılmış. Dilediğiniz yere gösterebilirsiniz. 6 ileri otomatik.
Hasar kaydı var mı?
Yok abi.
Kaputu görsek olur mu?
Tabii abi, ne demek? Hatasız abi, ikon. Trigger bakımı. Şurayı da göster abi. <clears throat> Bakım o tarihte yapılmış. 50-60 bin gider. 4 lastiği yeni. Hatasız araba.
Numaranızı kartta çektim zaten.
Çek.
Bir fiyat alacağım bu güzel araç için.
800 diyoruz, bir az bir ikramımız olur.
800.
Evet.
Aracımız Hyundai Accent. Yumurta kasa diye geçiyor. Otomatik vites. 1.5 GLS en full modeli. Kliması ve hidrolik direksiyonu var. 2030'una kadar LPG tankı. 2025 Şubat'a kadar vizesi var. Her ustanın istediğiniz ustaya gösterebilirsiniz. Tam bir aile ve bayan arabası. Şehir içerisinde kullanılabilir.
Şu açık olduğundan dolayı mı böyle duruyor?
Yo, açık. Ben bakılsın diye şey yaptım. Kapalı yani.
Kapattınız mı abi?
Açabiliriz.
Kilometre 250 binde.
Kilometresi 250 binde, 249 binde. Aktif kullanıyoruz. 7 yıldır da bende araç.
Bu güzel araç için bir fiyat bir de numara alacağım abi.
Alsatçı fiyatımız 260 bin diyoruz. İlla ki pazarlık payımız var. Telefon numaramız da ekranda da yazıyor ama 555 807 06 76'dan ulaşabilirsiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Araç 99 model Opel Astra 1.6 16 valf, bir parça söktak var araçta. Aracın fiyatı 345 lira. Konya'da aracın tüm bakımları yapılmıştır. Vizesi yenidir. Lastikler, jantlar hepsi sıfır.
Lastikler sıfır mı?
Sıfır, lastiği de sıfır. Jantlar da sıfır.
Araçta boya var.
Araçta tavan hariç boyalı. Söktak sadece sol kapısında var. Başka değişimi yok arabanın.
Bir fiyat bir de numara alacağım abi.
Abi fiyatı 345 lira. Numaramız da 0554 383 02 78. İsmim Osman.
Osman abi teşekkür ederim.
Buyursunlar gelsinler.
Elinizde başka araç var mı abi? Hemen çekelim.
Elimizde Şahin'imiz var. Şöyle 93 model Şahin. Baskısı, balatası, boyası yeni bu arabanın da. Vizesine 6 ay daha var. Lastikleri iyi durumda. Motorunda yağ yakma, duman atma yok. Bu arabada 140 bin lira.
140 mı diyoruz bunu?
Evet, buna da 140 bin lira diyoruz. Bunun da ufak tefek bir pazarlığımız var.
Artı bir motorumuz var. 2023 model.
Abi bunu şey yapalım abi. Bunun
Tamam.
var mı ilave etmek istediğin bir şey buna abi?
Başka bir diyeceğimiz yok buna.
Lastik durumu 100 üzerinden kaç değerlendiriyorsunuz?
Lastik durumu %80 civarlarında. Lastikleri iş görür. Güzel.
Şu an masraflık bir durumu var mı?
Şu anda bir masraf edilecek bir durumu yok.
Yakıtı alınıp binilecek.
Yakıt alınıp binecek tabi. Opel'imizin jantlarını çekebilirsin. Bu motorumuz 2023 model. Daha 4100 kilometrede. Onun fiyatı da 38.500 lira. Bunun da pazarlığı mevcut. Onun da tüm masrafları, bakımları yapıldı. Şu anda masrafsız binilecek bir motor. 80 cc'ye çevrilmiştir. Fabrikasyon.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün elimizde Citroen Saxo 2002 model 1.5 dizel aracımız mevcut. Aracımız SX paket klimalı dolu versiyonudur. Aracımızda değişen boya bilgisi sadece sol tarafta kapılarda boya mevcuttur. Başka herhangi bir değişen yoktur. Ön tarafında, çekelim aracın üst tarafını. Hafiften vernik yanıklar mevcut olmuştur. Bu da boyanın verniğin kalitesizliğinden olabilir. Yani güneşte duran bir araçtır. Kilometresi 287 binde. Motor %85, %90 civarı, 85 görebilirsiniz. 249 bin lira fiyat biçiyoruz. Pazarlık payımız mevcut. Aracımızda iç döşemede deforme, çatlak herhangi bir sıkıntımız yoktur. Motoru yürüyen gayet düzgün, şanzımanlarda vites geçişleri gayet sorunsuz ve seridir. Ön iki cam otomatiğimiz mevcut ve hepsi aktif çalışır aracımızda. Klimamız aktif çalışır. Herhangi bir eksikliği, bir aksaklığı yoktur. Yolda kalma bir sıkıntısı olmadı. Gayet aktif kullandığımız bir araç. Arka camlar elektrikli değil. 2002 model araç ve sonuçta. Citroen aracının üretiminde bulunduğu araç Saxo serisinin en son seri aracıdır. 2003 yılında C3 serisine geçmiş araçtır. Herhangi bir sıkıntısı görmüş 58 HP gücünde. Aracımız gayet tork üretimine sahiptir. Tam genç arabası, yeni nesil Tofaş dediğimiz araçlardan birisidir. Alana hayırlı uğurlu olsun. Araç başında pazarlığımızı düşünürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aracımız Ford Fiesta 2011 model. 1.4 turbo dizel. Fiyatı 420.000 TL'dir. Motor yüzdesi %85 olup ön kaput ve iki çamurlukta değişen mevcuttur. Parça parça lokal boyalarımız vardır. Hasar kaydı yine aynı şekilde 5000 liraya yakındır. Başka bir sıkıntısı yoktur. 5 kaputu.
Kaputu görsek olur mu yüzeysel olarak?
Şöyle içine bakabilirsiniz. Bir senedir kullanılmaktadır. Herhangi bir kaza yapılmamıştır.
ABS mevcuttur. Hava yastıkları açılmamıştır. Motorunda üfleme, terleme yoktur.
Numaranız kart da var zaten. Son olarak bir fiyat daha söyleyebilir misiniz abi?
Pazarlık payı mevcuttur. Fiyatımız 420.000 TL'dir. Teşekkürler.
BMW 316 markası. İki parça değişenim var. Ön kaput, sağ kapı. 2000 liraya tramer kaydı var. Tavan ve bagajda değişen yok.
Hasar kaydı?
2000 liraya yakın abi.
2000 liraya yakın. Boyamız var mı araçta?
Tavan ve bagajda yok.
Geri kalan boyalı.
Evet. Bel altı.
Numaranız zaten bilgi kartında var abi.
Evet.
Buna rakam ne istiyoruz?
650 bin diyorum.
Merhabalar, aracım Volkswagen Golf 2010 model 1.4 TSI motor. Aracımda iki parça değişen vardır. Kaput ve sol ön çamurluk. Haricinde bir sıkıntısı yoktur. Hasar kaydı 4000 TL'dir. Aracım 279.000 kilometrede olup aktif olarak kullandığım için değişkenlik gösterebilir. Aracın yağ bakımlarını 10.000'de bir yaptırıyorum. Ayrıca bujilerini değiştirdim. Daha yeni yağ bakımlarını daha yeni yaptırdım. Z-rodları değiştirdik. Araçta ekstra olarak mercek far, 17 inç Seat Ibiza refar jantları mevcuttur. Ekstra olarak geri görüş kamerası, torpido soğutma, elektrikli aynalar, geri görüş sensörü gibi özellikler bulunmaktadır. Klima gazını yeni doldurdum. Dışında aracımda herhangi bir sıkıntı yok. Severek bindiğim bir araçtır.
Araç ne zamandır sizde abi?
Araç bir senedir bende. 230 binde almıştım. 279 binde. Genellikle kilometresini uzun yollarda yaptım.
Bir fiyat bir de numara alalım, iletişim numarası.
Fiyat 560 bin lira olarak düşünüyorum. Telefon numaramsa 553 740 96 56.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Araba 2021 çıkışlı ama 20 model ama. Clio 1.0 turbolu. Rengi füme olarak geçiyor. Güzel bir rengi var. Aracımızda sadece tek sorun arkaya çamurlukta lokal boya var. O da küçük bir kısmında sadece. 28.000'de ben 24.000'de almıştım. 28.500'de şu an. Uzun yolda yaptım zaten ben bu kilometreyi. Mersin'e gidip geldim birkaç kere. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Araba tertemiz.
İçerisi çekebilir miyiz abi?
Tabii abi çekebilirsin. Manuel araç.
Değişen burada bir şey
Abi sadece şu çamurluk boyandı diye şurada bir küçük bir lokal boya var. Eksper tam macun yok ama hani püskürtme gelmiş diyor. Ama çünkü macun yok. Yani ben de onu şey yapamadım. Çünkü eski sahibinde de olmamış bu. Sadece şurada bir küçük bir boya var. Gözüküyor. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Bir daha bir gelirsen şurada <clears throat> eski sahibi şurayı bir sürtmüş. Onun dışında da hiçbir şey yok aynen abi.
öyle mi? Şurada ne derler ya, avuç içi tabiriyle.
Aynen abi. Ya boyasız göçükle düzeltiliyor abi. Rengi çok güzel. Ben rengi için zaten Balıkesir'den gittim aldım.
Bu araca bir fiyat bir de numara alalım.
Abi 750 bin lira istiyorum. Numara 545 780 99 75.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Abi aracımız 2011 model Ford Connect 75'lik aracımız. Hatasız, boyasız. Aracımız güzel, masrafsız, ilk sahibinden boyasız bir araç. Tramer kaydı yok. Hemen kilometresine bakıyorum. 163 bin kilometrede orijinal.
İçeri bakabilir miyiz abi?
Tabii ki de abi. Aracımızı ilk sahibinden aldık. Tüm masrafları yapılmıştır. Aracımız yetkili serviste masrafları hepsi yapılmıştır. Hiçbir masrafı yoktur. 75'lik dolu olan paket.
Bu araca bir fiyat bir de numara alalım.
Abi aracımızın fiyatı 480.000 TL. Pazarlığımız var. Telefon numaramız 0554 593 2098. Mustafa Akbak Otomotiv, Konya.
Başka araç var mı elinizde?
Elimizde başka araçlarımız var. Bu sıra komple bizim Toledo'muz var, Peugeot'muz var, Lada'mız var, Accent'imiz var.
Peugeot'a bakabilir miyiz abi? Peugeot biraz daha yakından görelim.
Tabii ki de abi. Abi aracımız 2008 model. 1.4 benzinli LPG'li, ağır hasar kayıtlı, komple boyalı, 4 parça değişeni var.
Ağır hasar kayıtlı.
Evet, ağır hasar kayıtlı aracımız. Türkiye'nin en ucuzu.
Nedir en ucuz fiyat abi?
En ucuz fiyatı şu anda 310.000 TL abi. 310.000 TL. İlan fiyatımız 325.000 TL. Pazara özel 310.000 TL. Araçlarımızı daha detaylı bir şekilde Mustafa Akbak Otomotiv sahibinden sitesinden görebilirsiniz.
Var mı ilave etmek istediğin bir şey abi?
Kırmızı Peugeot'umuz var. Aracımızı komple biz kendimiz yaptık. 150 bin lira artısı var abi. 2007 model 1.4 dizel. Jant lastik sıfır. Önler başaran coilover, arkalar sport yay. Arabanın üzerine 40 bin liralık ses sistemi var. Kaput, tavan orijinal. Hasar kaydı 3000 TL, değişen yok. Buyurun abi, içine de bakabilirsiniz.
Değişen yok.
İçi dışı tertemiz. Aracımızın 40.000 TL sistemi var. Masrafsız tüm bakımları yapıldı. Yağ bakımları yeni. Bu şekilde abi. Araçlarımız bunlar. Daha detaylı araçlarımız burada değil. Dükkanımızda olan araçlarımız da var. Dediğim gibi Mustafa Akbak Otomotiv sayfamızdan da görebilirsiniz. Her zaman için pazarlık sünnettir. İyi günler dilerim.